Konya'nın Akşehir ilçesi Cankurtaran Köyü, Isparta'nın Şarkikaraağaç ilçesi Gedikli Köyü, Isparta'nın Senirkent ilçesi Akkeçili Köyü, Isparta'nın Şarkikaraağaç ilçesi Gedikli Köyü'nde Yörükler toplandı.
Saate aşağı yukarı gelmiş olacak. Bu arada da yemeğimiz kültür merkezimizde hazır olacak. İsteyen doğrudan oraya da geçebilir. Hep birlikte bütün köy olarak da yemeğimizi yedikten sonra, öğleden sonra burada akrabalara söz vereceğiz. Yaşlılardan konuşmak isteyen, gençlerden konuşmak isteyen, dernek başkanlarından yapmak isteyen kim varsa bu akrabalığı geliştireceğiz. Birbirimizi tanışacağız. Bu arada bizim meslektaşımız Onur Bey ve Isparta Tarım Aklıya değil mi? Müdür, yanlış yapmasın. Doğaçlama çekim yapacak. Siz onun çekiminden programınıza yokmuş gibi devam edin. Hem tarım programı yapacak müdür, hem de köyümüzü tanıtacak, hem de bu akrabalığın önemine dikkat çekecek böyle de bir şey yapacağız. Şimdi hazır bu kadar toplanmışken Emin Hocam neredesin? Gel abi. Bir dua ile başlayalım işimize bir.
Hepinize teşekkür ediyorum. Tüm misafirlerimize de hoş geldiniz diyorum. Saygılar sunuyorum. Malumunuz dua müminin silahıdır. Biz duayla rahatlar, arzımızı Rabbimize duayla sunarız. Onun için programımıza inşallah biz de duayla başlıyoruz. Şimdi buyurun. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel âkıbetü lil muttaqin ve la udvane illa alez zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve afuenne ya Kerim, ve afuenne ya Rahim, ve gfir lena zunubena bi fazlike ve cudike ya ekremel ekremin ve ya erhamur rahimin. Ey yüce Rabbim, şu anda birlik ve beraberlik içinde ellerimizi sana açtık. Dua ve niyazımızı sana arz ediyoruz. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, senin rızana ermeyi bizlere nasip et. Rızana erip de arş-ı alanın gölgesi altında gölgelendireceğin kullarınla beraber olmayı bize nasip et ya Rabbi. Peygamber-i Zişan Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ruhu tayyibelerine dua ve niyazlarımızı, fatihalarımızı gönderiyoruz. Onun şefaatinden bizleri mahrum etme ya Rabbi. Şu haneden, Yaşadığımız mümin ve müminatın ruhuna hediye edip kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizleri birlikten ayırma, dirlikten ayırma, kardeşlikten ayırma ya Rabbi. Rahmetini, bereketini üzerimizden eksik etme. Rahmetini, bereketini sağanak sağanak ver bize ya Rabbi. Bağlarımıza, bahçelerimize, köylerimize, kentlerimize, ülkemize rahmetini sağanak sağanak indir ya Rabbi. Dertlerimize deva ver, hastalıklarımıza şifa ver, borçlarımızı en kısa zamanda ödemeyi bizlere nasip et ya Rabbi. Dualarımızı şu yaşlı ihtiyarlar hürmetine, hastalar hürmetine, yaşayan hayvanlar hürmetine, bitkiler hürmetine, el açan şu insanlar hürmetine dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Nefsimizin son hitamında iman ile huzuruna gelmeyi nasip et ya Rabbi. Ya Rabbi şu aziz vatanımıza hizmet etmiş büyüklerimiz, şehitlerimiz, gazilerimiz, bütün atalarımızın ruhlarını da şad eyle. Onlarla beraber bizleri cennette komşu eyle ya Rabbi. Her türlü dünya ve ahiret sıkıntısından bizleri koru. Bizlere birlik ver, bizlere dirlik ver, bizlere kardeşlik ver ya Rabbi. Memleketimize eman ver. Memleketimize her türlü sıkıntıdan muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi evlatlarımızla beraber, kardeşlerimizle beraber, annelerimizle beraber, komşularımızla beraber, köylerimizle beraber, şehirlerimizle beraber, ülkemizle beraber bizlere dirlik ver, beraberlik ver, kardeşlik ver ya Rabbi. Şu anda amin diyen bütün müminlerin dualarını kabul eyle, cennetine kabul eyle, bağışla ya Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Yiyecek kadar. Kadın Akşehir'den gel. Garibim kolay gelsin.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Honamlı yörükleri birleşti. Gedikli Gedik köyünde, Akkeçili köyünde.
Evet.
Sağ olun. Allah arzu eden herkese göstersin.
Dua ettin mi?
Görüşelim. Ettim ettim. Buyurun gelin.
Çek lan bizi, çek, çek.
Zemzem.
Çek bizi lan, çek. Merhaba, bay bay. Bu da kameracımız. O kameracıya bir kız bulalım. Kulağını koysun. Bay bay. Bay bay Mehmet. Bizi bir çek gazeteci.
Çekiyorum, çekiyorum. Kaydediyorum, kaydediyorum.
Mehmet.
Efendim.
Mehmet bizim Isparta kanalı bozuk. Bu arıyorsana.
Ha.
Güzelmiş de Mehmet.
Ha.
Mehmet. Ay Mehmet bu üç karı bizi.
Tamam, çekiyor, devam edin. Çekiyor.
Üçümüz öyle bir çek.
Çekiyor, çekiyor.
Çekiyor sen yürü engelleme.
Devam et.
Engelleme o.
Video çekiyorum.
Çekme be çek.
Hı hı, çekiyorum, devam edin.
El sallayalım.
Ha, el sallan.
Tek başına gelen de bu benim teyzemin kızı mı?
Evet. <laughs>
Çek lan çek.
Çekiyorum teyze.
Çek lan eniştemin bacımın.
Hoş geldiniz teyze. Şöyle yaklaşalım bari. Orada dururdu.
Kolay gelsin Mehmet.
Sağ ol amca.
Mehmet.
Efendim.
Ne diyorsun? İyi misin?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyi.